Evet arkadaşlar. Bayağı zamandır yürüyoruz. Gene umudumuz kaybolmaya başlamıştı. Şurada üç tane gördüm. Bunları bir toplayalım. Gördüğünüz gibi şöyle şu bir, şu iki, şu üç. Şöyle üçünü de göstereyim. Evet. Keselim bir taraftan. Umudumuz kesilmeye başladı. Üç tane bulunca en azından moralimiz düzeldi biraz. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi kestik. Aynı zamanda etrafına bakmaya başladık. Ay, bir tane daha. Evet, çok güzel. Bir tane daha. Buldukça insan tabii ki böyle şeyde seviniyor, mutlu oluyor. Evet. Aa, bir tane daha işte. İşte arkadaşlar. Görüyorsunuz. Demek ki bir yerde bir tane daha burada. Oldukça oluyor. Görüyorsunuz. Şu anda şöyle biriktirelim buraya. Devam edelim. Bu çevrede sanki var daha, hala var gibi. Gör bakalım. Ha, burada bir tane daha var. Evet. Görüyorsunuz. Evet. Bakalım. Aa, bir tane de burada görüyorsunuz küçük bir şekilde. Çok güzel. Sayımız artıyor. Toplamaya, bulmaya devam ediyoruz. Evet, devam edelim. Evet. Evet, şurada iki tane daha var. Çok güzel. İnsan buldukça daha bir neşeli, bir keyifli hale geliyor. Görüyoruz. Bir yerde buldunuz mu peşini bırakmayın arkadaşlar. Buldukça bulunuyor bunun. Çevresinde dolaştıkça bulunuyor. Devam edeceğiz. Şöyle tekrardan bir göstereyim. Sadece bu bölgeden, aynı grupta, aynı aşirette bunlar. Böyle. Güzel bir bölgeye geldik. Görüyorsunuz. İkişer üçer çıkmışlar. Şöyle toplamaya başlayalım. İki oldu. Şurada bir tane daha var. Evet. Evet. Üç otti. Şu çevreyi bir toplayalım da ondan sonra yavaş yavaş etrafımıza bir taraftan da bakıyorum. Aa, süper. Süper, bakın. Bakın. Gerçekten de olmuş. Olmuş. Evet. Devam ediyoruz hala. Evet. Ah, bak bir tane de burada. Çok güzel. Evet, devam ediyoruz. Bir tane de burada. Evet, bir tane daha.
Bir taraftan arıyorum, bir taraftan bulup kesip koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Şu anda beş tane olmuş. Çevresine bakıyorum ki görmediğim kalmasın, atlamayayım diye. Kesin bu tarafta görmediğim kalmıştır. Bunu bir bakalım. Bakın, evet, burada da var. Bir tane. Çok güzel. Devam ediyoruz. Evet. Başka buralarda var gibiydi de. Bakıyorum. İşte bir bölgede olduğu zaman görüyorsunuz. Sürekli olup gidiyor. Bir de şunu diyeyim ben size. Hani neden bu kadar çok bulunuyor? Her zaman tekrar hatırlatıyorum. Söylüyorum da. Sürekli söylüyorum bunu. Bıçakla keselim, fileyle toplayalım. Sepetle toplayalım. Miselleri dağılsın. Bana diyorlar, sen ne kadar topluyorsun, nasıl topluyorsun, bu kadar buluyorsun. Sürekli aynı yere gidiyorum ve her yıl keserken sepetle topluyorum, bıçakla kesiyorum. O da miseller dağıldıkça her sene daha fazla oluyor. Lütfen siz de buna dikkat edin. En azından daha da çoğalsın. Ona göre şey yapalım. Şimdilik gördüğümüz bu kadar. Açıkçası yeni görmedim artık. Şöyle göstereyim. Evet. Evet. Yani dediğim gibi şu anda burada bitiriyoruz herhalde. Aa, bir tane daha gördüm. Bir tane daha gördüm ama bu bayağı bir saklandığı için destek aldık yani. Gerçekten de bulmakta zorlandığımız için şöyle yapalım. Hatta bitirmeyelim videoyu da. Bunları da toplayalım. İyi, görüşürüz. Devam edeceğiz. Bak bir tane daha. Tam videoyu bitireyim diyorum. Bir tane daha görüyorum. Onu da almak istiyorum bu sefer. Sürekli. Evet. Toplamaya devam ediyorum. Demek ki bu bölgede daha hala var. Bakın. Hala çıkıyor. Videoyu bitiremiyorum ya. Bakalım. Topladıkça da hani döndükçe görünüyor. Sürekli çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz. Evet, tekrar geldim. Şöyle iki tane daha koydum. Şimdilik sadece bu bölgeden bulduğum bu. Devam edeceğiz.